Esselamu aleyküm yolcular. Zagreb'de lüks ve İslam dostu bir konaklama mı arıyorsunuz? Müslüman olarak seyahat etmek bazen zorluklarla karşılaşabilir, özellikle de inançlarınıza uygun bir konaklama yeri bulma konusunda. Ama endişelenmeyin, yol arkadaşları. Bugün gözlerimizi, Müslüman konuklara konfor, zarafet ve sıcak bir karşılama vaat eden Hırvatistan'ın Zagreb kentindeki Ilica Luxury Center Hotel'e diktik. Alkolsüz ve sakin ortam. Ilica Luxury Center'de alkol tüketiminden uzak, sakin bir ortam ön planda tutulmaktadır. Bu, başta İslami kurallara uygun bir konaklama arayanlar olmak üzere tüm konuklar için huzurlu ve saygılı bir atmosfer sağlar. Geniş konaklama. Otel, hem yalnız seyahat edenlere hem de ailelere hitap eden çeşitli lüks odalar sunmaktadır. Her oda, Zagreb'in zengin kültür ve tarih dokusunu keşfetmekle geçen bir günün ardından mükemmel bir sığınak sağlayacak şekilde konfor ve huzur için tasarlanmıştır. Helal gıda için uygun konum. Otelin kendisi bir helal restorana sahip olmasa da, otelin mükemmel konumu sayesinde çok sayıda helal restorana kolayca ulaşabilirsiniz. Otelden kısa bir yürüyüş veya araba yolculuğu mesafesinde lezzetli ve otantik Bosna, Türk ve Arap mutfağının tadını çıkarabilirsiniz. Ek olanaklar. Ilıca Lüks Merkezi, temel hizmetlerinin ötesinde, misafirlerini şımartacak çeşitli olanaklara da sahiptir. Jacuzzi'de rahatlayın, bazı odalarda veya otelin konsiyerj hizmetlerinden yararlanarak şehri kolaylıkla keşfedin. İşte bu videonun sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiye videonun altındaki açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz.